Arkadaşlar merhaba. Öncelikle geçmiş Ramazan bayramınızı kutluyorum. Bir tatilin ardından videolarımıza devam ediyoruz. Bu videoda Home Assistant'a Bluetooth hoparlör nasıl bağlanır ve bu hoparlörlere nasıl media player oluşturabiliriz bunu göstereceğim. Ben Raspberry Pi kullandığım için bu videodaki işlemleri tamamen Raspberry Pi'ye kurulmuş Home Assistant üzerinden anlatıyor olacağım. ESP32 kullanarak bir Bluetooth proxy ağı kurulabilir ve bu ağda bazı desteklenen cihazlardan veri çekebilirsiniz. Ancak söz konusu ses olunca işler değişiyor. Home Assistant'a bir Bluetooth hoparlör bağlamak biraz uğraştırıcı olduğunu kabul etmek gerek. En azından benim için öyle oldu. Raspberry Pi'nin yerleşik Bluetooth çipi mesafe olarak kısıtlı kalabiliyor. Eğer arada biraz mesafe, duvar gibi etkenler varsa bir USB uzatma kablosu ile aşağıda vereceğim linkte Home Assistant'ın desteklediği Bluetooth dongle'ları kullanabilirsiniz. Özellikle bu videonun gecikmesindeki temel etken bu Bluetooth bağlantısını stabil tutabilmek oldu. Çünkü sürekli kopmalar yaşadım. Her zaman yeniden bağlamam gerekti. Çok fazla deneme, çok farklı yöntemler denedim ve en sonunda bir çözüm bulabildim. Bu sorunlara videoda değineceğim ancak son durumda bir haftalık testlerimde hiç bağlantı kopması yaşamadım ve bu videoyu artık çekebiliyorum. Ülkemizde Wi-Fi hoparlörler oldukça pahalı. Hatta birkaç alternatif dışında yok denecek kadar az. Google Nest, Apple HomePod, Alexa Echo gibi cihazlar da ülkemizde resmi satışları yok. Resmi olmayan cihazlarda biraz pahalı olabiliyor. Ben iki farklı ucuz Bluetooth hoparlör denedim. İkisinde de anlatacağım işlem çalıştı. Ancak aşağıda linkte vereceğim hoparlörden 2 adet aldım ve son aşamada hiç sorun yaşamadım. Bağlı olduğu sürece kapanmıyor. Bağlı olduğu sürece kapanmama özelliği olmasına dikkat edin. Çünkü bazı hoparlörler bağlı olsa da ses çalmazsanız belli bir süre sonra otomatik kapanıyor. Ayrıca boyutları küçük olduğundan her yere iliştirilebiliyor. Örneğin ben apartman ve daire kapımdaki kameralarda bir hoparlör bulunmadığından birer tane onların yanına iliştirdim. Bu şekilde apartman önündeki ve daire kapımdaki kişilerle metinden sese yani text to speech özelliğini kullanarak iletişim kurabiliyorum. Hatta alarm durumlarında apartmanı ve sokağı inletebiliyor. Tüm bu senaryoları videoda anlatmaya çalışacağım. Dilerseniz lafı daha fazla uzatmadan anlatıma geçelim. Birinci aşama Home Assistant'a bir Bluetooth controller bağlı mı değil mi bunu kontrol etmemiz gerekiyor. Bu Bluetooth controller Raspberry Pi'nin yerleşik Bluetooth çipi veya ekstra taktığınız Bluetooth dongle'lardır. Bunun için ayarlar, cihazlar ve hizmetler bölümünde Bluetooth entegrasyonu altına bakmamız gerekiyor. Bağlı kontrolörler burada gözükecektir. Bluetooth dongle'lardan mesafe olarak daha fazla verim alınabilir. Hatta ben bir USB uzatma kablosu kullanarak bu Bluetooth dongle'ları daha ileriye taşıyarak mesafe sorunumu çözdüm. Bluetooth dongle bağlamak için boş bir USB portunuz yok ise dışarıdan güç beslemeli USB hub alarak bunu çözebilirsiniz. Raspberry Pi'nin USB portlarına ekstra güç çekmektense dışarıdan güç beslemeli olması sizin için daha iyi olacaktır. Yalnız siz dongle almadan önce Raspberry Pi'nin yerleşik Bluetooth çipini kullanarak mesafe testi yapmanızı tavsiye ediyorum. Eğer bağlantı kopma, sinyal sorunu gibi problemler olmazsa Dongle almanıza gerek kalmayacaktır. Ben yerleşik Bluetooth çipi kontrolörünü kullanmıyorum. 2 adet dongle bağladım ve her bir dongle'a ayrı ayrı bir hoparlör bağladım. Aslında bir dongle'a birden fazla hoparlör bağlanıyor ancak kaç adet olur onu bilmiyorum. Bir yerde 3 adet olarak okumuştum. Zaten şu anda Home Assistant'a en fazla 3 adete kadar ayrı media player kurabildim. Bu yüzden USB hoparlör dahil 3 adet hoparlör kurabiliyorum. Daha fazlası nasıl kurulur onu çözemedim. Ayrıca sinyal kopma sorunu yaşadığımda ben her bir dongle'a bir hoparlör şeklinde bağladım. 2 dongle 2 hoparlör şeklinde kurmuş oldum. Siz kendi evinizde duruma bağlı olarak testlerinizi yapabilirsiniz. Bu arada aşağıda açıklamalar bölümünde verdiğim linkten Home Assistant'ın desteklediği dongle'lar listesinden 2 adet aynı marka model bağladığımda sadece birini gördü. Önce bu listeden Orico marka Bluetooth dongle'lı olanından 2 adet almıştım. Ancak birini gördü, diğerini görmedi. O yüzden Asus marka olanından da bir tane aldım. Bu şekilde bir tanesi daire kapıma, diğerini apartman kapıma kadar uzatarak yanlarına birer Bluetooth hoparlör koydum. Hali hazırda bu noktalarda 5 volt enerji de vardı. Direkt hoparlör pilinden değil enerjiye bağlı olarak 7/24 kullanıyorum. Evet, Home Assistant'a bağlı Bluetooth controller'ları buradan tıklayarak MAC adresini bir kenara not etmemiz gerekiyor. Ben şu an sanal Home Assistant üzerinden gösterdiğim için burada bir controller var. Eğer yeni bir dongle bağladıysanız veya Home Assistant'ı yeni kurduysanız Bluetooth controller bu şekilde gözükecektir. Buradan yapılandır diyerek gönder diyoruz ve kurulmuş oluyor. Kurulduktan sonra etraftaki Bluetooth cihazları görmeye başlayacaktır. Bir de benim kendi Home Assistant kurulumumda bir yerleşik Bluetooth kontrolörü, iki dongle Bluetooth kontrolörü olarak burada gözüküyor. Kaç tane bağladıysanız bunların tüm MAC adreslerini bir kenara not edin. Bir not defterine not etmeniz sizin için daha iyi olacaktır. Çünkü bağlantı yaparken sürekli bunları kopyala yapıştır yapacağız. Evet, birinci aşamada Bluetooth controller'ımızın MAC adresini bulduk ve not ettik. İkinci aşama ise Bluetooth hoparlörümüzün MAC adresini bulmak olacak. Bu MAC adresi hoparlörümüzün kutusunda yazabilir veya bazı Android telefonlara bağladığınızda bağlı Bluetooth cihazların detayına baktığınızda da orada gösteriyor bazen. Bu iki yöntemle de bulamadıysanız Bluetooth'u olan bir Windows bilgisayara ihtiyacınız olacak. Mac bilgisayarları bilmediğimden ona internetten bakabilirsiniz. Bluetooth hoparlörünüzü bir Windows cihaza bağlamak için Windows ayarlarına geliyoruz. Buradan cihazlara tıklıyoruz. Buradan Bluetooth'un açık olduğundan emin oluyoruz ve Bluetooth ya da başka cihaz ekleye tıklayarak buradan Bluetooth'a tıklıyoruz. Daha sonrasında Bluetooth hoparlörümüzü pairing moda alıyoruz. Ben elimde eski olan bir Bluetooth hoparlörü bağlayacağım şimdilik. Buradan hoparlörümü seçiyorum ve bağla diyorum. Evet, bağlantımız tamamlandı. Buradan bitti diyoruz ve sağ taraftan cihazlar ve yazıcılara geliyoruz. Ve buradan Bağlı Bluetooth hoparlörümüze sağ tıklayarak özellikler diyoruz. Buradan Bluetooth sekmesine geliyoruz ve aşağıda MAC adresimizi görüyoruz. Bunu da seçip kopyalayıp not defterimize kaydetmemiz gerekiyor. Yalnız bunların yanına neyin ne olduğunu yazarsanız kafanız karışmaz, daha iyi olur. Eğer burada gözükmüyorsa, Bluetooth sekmesi altında gözükmüyorsa donanıma geliyoruz. Buradan tekrar donanımı seçip özellikler diyoruz. Buradan ayrıntılara geliyoruz. Ve buradan Bluetooth aygıtı adresi ve burada da gördüğünüz gibi gözüküyor. Yalnız bunu kopyalarken aralara iki karakterde bir iki nokta üst üste koymayı unutmayın. Evet, bu şekilde Bluetooth hoparlörümüzün de MAC adresini bulmuş olduk. Evet, Bluetooth kontrolörümüzün MAC adresini bir kenara not ettik. Bluetooth hoparlörümüzün MAC adresini bir kenara not ettik. Üçüncü aşamada ise bir SSH terminaline ihtiyacımız var. Bunun için ayarlar, eklentiler ve eklenti mağazasına gelerek buraya SSH yazarsanız zaten terminaller çıkacaktır. Bunlardan herhangi birini kurabilirsiniz. Ben de kurulu olduğu için bu adımı atlıyorum. Direkt buradan terminalime geliyorum. Bu terminal aracılığı ile SSH komutları girebiliyoruz. İsterseniz Raspberry Pi cihazınıza bir monitör ve klavye bağlayarak da bu komut terminaline ulaşabilirsiniz. Ancak daha basit bir yöntem bir SSH terminal eklentisi kurmak daha iyi olacaktır. Dördüncü aşamada ise Bluetooth hoparlörümüzü artık Home Assistant'a bağlayabiliriz. Bunun için aşağıda açıklamalar kısmında kodları bırakacağım. Oradan da bakabilirsiniz yazılımına. İlk olarak Bluetooth kontrolörümüzü bir kontrol edelim. Buraya bluetoothctl yazıyoruz. Ardından list yazdığımızda burada Bluetooth kontrolörümüzün MAC adresini zaten çıkacaktır. Bağlı olan diğer dongle'lar da burada çıkacaktır. Bir bakalım, 7113 ile bitiyor. Burada da 7113. Evet, Bluetooth kontrolümüzde bir sorun yok. Direkt bluetoothctl yazarak Bluetooth terminaline girebiliriz. Burada gördüğünüz gibi etraftaki bazı cihazların MAC adresleri akmaya başlayacaktır. Bu aşamadan sonra başına bluetoothctl yazmıyoruz. Direkt show diyerek biraz mouse'un tekerleğini yukarı kaydırarak burada durdurabilirsiniz. Burada Bluetooth controller'ımızın detaylarını göreceğiz. Burada şuna dikkat etmeniz gerekiyor. Burada powered yes olması gerekiyor. Power state on ve pairable yes olması gerekiyor. Eğer sizde böyle değilse tekrar geri dönüyorum. Ekranı bir temizlemek için iki kere exit yazmanız ve enter yapmanız yeterli. Bluetoothctl help yazarak burada komutları görebilirsiniz. Örneğin sizde pairable veya power off olabilir. Bunu düzeltmek için tekrar bluetoothctl yazıyorum. Buradan power on yazarak açtığımıza emin oluyoruz. Buraya pairable on yazarak açtığımıza emin oluyoruz. Tekrar show diyerek bakıyoruz. Evet, bunlar yes, yes ve on. Artık Bluetooth hoparlörümüzü bağlayabiliriz. Ben ekranı tekrar temizledim. Eğer sizde birden fazla Bluetooth controller varsa hangi Bluetooth controller'a hangi hoparlörü bağlayacaksanız bunları tek tek belirlemeniz gerekiyor. Öncelikle bluetoothctl yazıp terminale giriyorum.
Daha sonrasında buraya select ve Bluetooth controller'ımızın MAC adresini kopyalayıp Shift Insert tuşlarına basarsanız direkt yapıştıracaktır. Ve buradan Enter diyorum. Artık 7113 ile biten MAC adresli Bluetooth controller'ımıza bir hoparlör bağlayabiliriz. Tekrar buradan Show yazarak da hangi controller'da olduğunuzu kontrol edebilirsiniz. Şimdi Bluetooth hoparlörünüzü pairing moda alın. Yani bağlama moduna alın. Daha sonrasında buraya scan on yazıyoruz. Tarama başladı. Daha sonrasında buraya pair shift insert yaparak Bluetooth hoparlörümüzün MAC adresini yazıyoruz. Daha sonrasında trust ve shift insert diyerek tekrar Bluetooth hoparlörümüzün MAC adresini yazıyoruz. Ve en son connect yazarak shift insert yaparak Bluetooth hoparlörümüzün MAC adresini yazıyoruz ve enter diyoruz. Ve gördüğünüz gibi Bluetooth hoparlörümüzü bağlamış olduk. Buradan bağlı cihazları görmek için, yani bu controller'da, yani ilk başta select yapmıştık. Bir bakalım hangi controller'dayız. 7113'teki bağlı cihazlara bakmak için devices C'si büyük olarak connected yazarak enter diyoruz. Ve burada bu controller'a bağlı Bluetooth cihazları görebiliyoruz. Hatta buradan devices P'si büyük olarak paired yazarak da pair edilmiş cihazları görebiliyoruz. Ve tekrar devices yazarak buraya T'si büyük olarak trusted yazarsak da güvenilir olan cihazları görebiliyoruz. Bir şey daha göstermek istiyorum. Buraya tekrar help yazıyorum. Eğer controller'ınıza bir isim vermek istiyorsanız buradan system-alias yazarak bir boşluk bırakıp bir isim giriyorsunuz. Bu seçili olan controller'a bir takma isim vermiş olur. Eğer Bluetooth hoparlörünüze bir takma isim vermek istiyorsanız buradan set alias deyip bir boşluk bırakıp bir isim yazıyorsunuz. Hatta buna verelim. Bir takma isim verelim. Böyle hoparlör diyeyim. Evet, şimdi bağlı cihazlara bakalım. Evet, gördüğünüz gibi artık bu hoparlör takma ismiyle gözükecek. Ayrıca şunları da göstermek istiyorum. Buraya tekrar help yazıyorum. Eğer bağlantıda bir sorun yaşarsanız Bluetooth hoparlörü tamamen silmek için remove yazıp bir boşluk bırakıp yine MAC adresini yazıyorsunuz. Bluetooth hoparlörün MAC adresini yazmanız gerekiyor. Örneğin cancel-pairing bir boşluk Bluetooth hoparlörün MAC adresini yazarsanız da pairing'i iptal eder. Untrust bir boşluk Bluetooth hoparlörün MAC adresini yazarsanız trust'ı iptal edersiniz. Ama ben remove tavsiye ediyorum. Bu remove tamamen Bluetooth hoparlörünüzü siler. Pair, trust ve connect işlemlerini baştan yaparsınız. Sizin için daha iyi olur. Ayrıca yine disconnect yazıp bir boşluk bırakıp Bluetooth hoparlörünüzün MAC adresini yazarsanız bağlantıyı koparmış olursunuz. Bu şekilde göstereceklerim bu kadar. Son olarak şimdi burada dikkat etmeniz gereken bir kez exit yazıyoruz ve buraya h audi reload yazıyoruz ve enter diyoruz. Evet, artık burada işlemimiz bitti. Burayı kapatabiliriz.
Beşinci aşamada ise hoparlöre ses göndereceğimiz bir media player'e ihtiyacımız var. Bu media player'lardan 3 tane kurabiliyoruz. Ben şu ana kadar 3 tane bulabildim. Yani bu da demek oluyor ki 3 tane hoparlör bağlayabiliriz. USB hoparlör de dahil buna. Ben de şu anda bir USB hoparlör ve 2 Bluetooth hoparlör olmak üzere 3 hoparlör bağlı ve 3 media player kurdum. Birinci media player'ımızı kurmak için ayarlar, eklentiler ve eklenti mağazasına geliyoruz. Burada VLC Media Player'ını görüyoruz ve tıklayıp yükle diyoruz. Evet, VLC Media Player'ımız kuruldu. Başlatmadan hemen önce yapılandırma sekmesine geliyoruz. Burada çıkışın altında artık bağlı Bluetooth hoparlörümüzü görebiliyoruz. Bunu seçip kaydet diyoruz. Daha sonrasında bilgi ekranından başlat diyoruz. Ve bir de bunun entegrasyonunu kurmamız gerekiyor. Bunun için ayarlar, cihazlar ve hizmetler. Buradan zaten direkt çıkacaktır ve yapılandır deyip gönder diyoruz. Ve daha sonrasında Home Assistant'ımızı yeniden başlatıyoruz. Evet, Home Assistant'ımız yeniden başladı. Bir Bluetooth hoparlörümüzü test edelim. Bunun için medyaya geliyoruz. Ben de şu an herhangi bir medya ekli olmadığı için Text to Speech'ten bunu deneyeceğim. Buradan Google'u seçelim. Ve sağ alttan buradan VLC Telnet'i seçersek bu zaten direkt Bluetooth hoparlörümüz olmuş olacak. Buradan bir merhaba YouTube dedirtelim.
Merhaba YouTube.
Evet, sesi duydunuz mu bilmiyorum. Bluetooth hoparlörü biraz mikrofona yaklaştırayım.
Merhaba YouTube.
Evet, gördüğünüz gibi Bluetooth hoparlörümden şu an ses alabiliyorum. Şimdi bir media player kullanarak farklı hoparlöre ses verebilirsiniz. Bunu nasıl yapacaksınız? Tek bir media player'e girerek buradan istediğiniz hoparlörü seçebilirsiniz ve kaydet deyip artık o hoparlörden kullanabilirsiniz. Ancak her seferinde bunu yapmak yerine her bir media player'a bir hoparlör bağlamak daha iyi olacaktır. Bunun için bize daha fazla media player gerekiyor. Şimdi ikinci ve üçüncü media player'ları nasıl kurabiliriz onu göstereyim hızlıca. İkinci media player'ımız için ayarlar, eklentiler ve eklenti mağazasına geliyoruz. Sağ üstte bulunan 3 noktaya tıklıyoruz. Buradan depolara tıklıyoruz. Ve aşağıda açıklamalar kısmında vereceğim linki buraya yapıştırıyoruz ve ekle diyoruz. Ve buraya eklendikten sonra burayı kapatıp sayfayı yenileyebiliriz. Sayfayı yeniledikten sonra biraz aşağı iniyoruz ve burada lokal VLC çıkmış oluyor. Buna tıklayıp yükle diyoruz. Evet, lokal VLC eklentimiz de kuruldu. Başlat demeden hemen önce tekrar yapılandırma sekmesine geliyoruz. Buradan istediğiniz şifreyi belirleyebilirsiniz ya da direkt bunu kopyalayabilirsiniz. Üstteki olanı kopyalayın. Daha sonrasında aşağıda ikinci hoparlörünüzü buradan seçebilirsiniz. Ben tekrar aynı hoparlörümü seçeceğim ve kaydet deyip bilgi sekmesinden başlat diyoruz. Daha sonrasında bunun da entegrasyonunu kurmamız gerekiyor. Tekrar ayarlar, Cihazlar ve hizmetler ve entegrasyon ekle deyip buraya tekrar VLC yazıyoruz. Ve buradan video LAN ve Telnet olanı seçiyoruz. Burada az önce kopyaladığımız ya da oluşturduğumuz şifreyi buraya yapıştırıp gönder diyoruz. Ve bunu da bitir diyoruz. Daha sonrasında bu VLC eklentisinin içinde ayrı bir media player olarak gözükecektir. Bunu da bir test edelim. Tekrar medyaya geliyoruz. Buradan ikinci bir VLC eklentisi çıktı. İsterseniz karışmaması adına bunların isimlerini de değiştirebilirsiniz. Bunun için ayarlar, cihazlar ve hizmetler, varlıklara geliyoruz. Buraya medya yazdıktan sonra zaten medya player'ımız çıkacaktır. Bu ikinci eklediğimiz lokal olan, bu ilk eklediğimiz. Buna tıklayıp buradan bir isim verebiliriz. Buraya ikinci yazalım. Ve güncelle diyorum. Bunu da güncelleyelim. Bunu da birinci yapalım. Tekrar medyaya geldikten sonra buradan zaten birinci, ikinci olarak gözükecektir. İkinciyi de test edelim. Hoparlörümü yanıma alıyorum.
Merhaba YouTube.
Evet, ikinci medya player'ımız da gayet güzel çalışıyor. Üçüncü medya player'ımız ise MPD olacak. Bunun için tekrar ayarlar, eklentiler ve eklenti mağazasına geliyoruz. Tekrar sağ üstteki bulunan 3 noktaya tıklayıp depolar diyoruz. Buraya yine aşağıda açıklamalar kısmında vereceğim linki yapıştırıyoruz ve ekle diyoruz. Ve eklendikten sonra burayı kapat deyip sayfayı yeniliyoruz. Aşağı kısımda burada yeni bir bölüm oluşuyor. Buradan MPD'yi seçiyoruz. Burada ve yükle diyoruz. Evet, MPD Media Player'ımız da kuruldu. Başlatmadan hemen önce tekrar yapılandırma sekmesine gelip hoparlörümüzü seçiyoruz ve kaydet diyoruz. Kaydettikten sonra File Editor'e gelip Configuration YAML'a bir kod eklememiz gerekiyor. Bunu aşağıda açıklamalar kısmında vereceğim. Bu kodu yapıştırıyoruz ve name kısmında iki tırnak arasına bir isim veriyoruz. Buna da ben üçüncü yazıyorum ve bunu da kaydet deyip Home Assistant'ımızı yeniden başlatıyoruz. Evet, Home Assistant'ımız yeniden başladı. Ayarlar, eklentiler ve MPD'ye gelip bunu başlat diyoruz. Başlat dedikten sonra bunu da test edelim. Medya, buradan üçüncüyü seçiyoruz ve tekrar Text to Speech'ten merhaba YouTube dedirtelim.
Merhaba YouTube.
Evet, üçüncü medya player'ımızı da kurmuş olduk. Yalnız şunu söylemem gerekiyor. Bu MPD eklentisinde şöyle bir sorun var. Aslında bir sorun değil. Herhangi bir ses çaldığınızda veya bir otomasyon senaryo aracılığıyla bir ses gönderdiğinizde bildirimler kısmında bir hata kodu veriyor. Ama çalışmasında herhangi bir sorun yok. Ama direkt text to speech olarak otomasyonda çalıştırırsanız hiçbir hata da vermiyor. Yani hata veriyor gibi gösteriyor ama herhangi bir hata yok. Sadece öyle bir bildirim oluşuyor. Onun neden olduğunu ben çözemedim. Eğer çözen olursa yorumlarda belirtirse çok sevinirim. Ama herhangi bir çalışmada ses göndermede bir sorun yaşamazsınız. Evet, 3 medya player'ımızı da kurduktan sonra ben kendi Home Assistant'ım üzerinden ikinci hoparlör, üçüncü hoparlör nasıl eklenir ve bunların bağlantısını nasıl stabil tutabiliriz bunları göstereceğim. Ayrıca otomasyon örnekleri de göstereceğim.
Evet, daha önce de göstermiştim. Bir yerleşik Bluetooth çipi, yani Raspberry Pi'nin üzerinde bulunan yerleşik Bluetooth çipi. İki tane de dongle USB'den bağlı bunlar. Üç tane controller'ım var. Şimdi ikinci ve üçüncü hoparlörü nasıl bağlarız onu göstereyim. Tekrar terminale geliyorum ve buradan bluetoothctl list dediğim zaman 3 tane controller'ım burada çıkıyor gördüğünüz gibi. Ben bunlara isim de verdim. Şimdi Bluetooth terminaline bir girelim. Show dediğimizde 99 ile biten benim Raspberry Pi'nin yerleşik Bluetooth controller bu. Bluetooth çipi. Diğer controller'lar geçmek için buraya select yazıp diğer controller'ın MAC adresini yazıyorum ve enter diyorum. Show dediğimde burada gördüğünüz gibi Asus olan controller'ı seçmiş oldum. Şimdi burada scan on deyip tekrar pair, trust ve connect dediğim zaman bu controller'ın altına eklenmiş olacak o hoparlör. Ve diğer controller'a geçmek için tekrar buraya select yazıyorum ve başka bir controller'ın MAC adresini yazıyorum. Enter dedikten sonra buraya show yazıyorum. Gördüğünüz gibi demin Asus'tu, şimdi Orico oldu. Şimdi burada scan on deyip başlayıp adımları tamamladıktan sonra bu kontrolün altına o hoparlör eklenmiş olacak. Örneğin burada devices connected dediğim zaman aslında iki tane Bluetooth hoparlörüm bağlı. Yalnız burada gördüğünüz gibi dış kapıdaki Bluetooth hoparlör gözüküyor. Exit dediğim zaman buraya bluetoothctl devices yazarsam gördüğünüz gibi bu evdeki tüm Bluetooth cihazları gösteriyor. Örneğin benim yerleşik Bluetooth çipime herhangi bir hoparlör bağlı değil. Onun için buraya select yazıp yerleşik Bluetooth çipinin MAC adresini yazıyorum ve enter diyorum. Şimdi burada devices connected dediğim zaman gördüğünüz gibi hiçbir cihaz çıkmamış oldu. Yani bu şekilde her bir controller'a ayrı Bluetooth hoparlörler bağlayabilirsiniz. Başta da belirtmiştim ama yine tekrar söylemek istiyorum. Bluetooth dongle alırsanız sizin için daha iyi olacaktır. Desteklenenler listesine bakıp oradakileri almanızı tavsiye ediyorum. Diğerleri hakkında bir bilgim yok. Ve bir Bluetooth dongle'a kaç adet Bluetooth hoparlör bağlanır onu tam olarak test edemedim. Ama 3 olarak okumuştum. Eğer bunun hakkında bilgisi olan varsa tekrar yorumlarda bunu belirtebilir. Şimdi ben bu Bluetooth hoparlörleri nasıl kullanıyorum onu göstereceğim. Ayrıca otomasyonları da göstermiş olacağım. Ben bu şekilde kullanıyorum. Bir tane dış kapımda var. Bir tane de iç kapımda var. Örneğin kapıya biri geldi, bir kargocu geldi. Buradan sesi açalım. Buraya kapının önüne bırakabilirsiniz diye bir ses gönderebiliyorum. Veya herhangi bir şey yazdığım zaman
Selam.
gördüğünüz gibi apartmanda onu TTS olarak, text to speech olarak okuyor. Dış kapıya gelelim. Örneğin bir ses göndereceğim. Buradan hoş geldiniz dedirtebilirim.
Hoş geldiniz.
Gördüğünüz gibi Bu hoş geldiniz text to speech değil, bir mp3 dosyası. Bunu da göstereyim. Ayarlar, otomasyon ve sahneler ve senaryolar kısmında burada hoş geldinizi iki kapı olarak ayırdım ben. Gördüğünüz gibi hoş geldiniz mp3'ü oynatıyor. Ancak cama bakın senaryosunda ise text to speech olarak okuyor. Bu şekilde senaryoları ekleyip tek tıklamada istediğinizi söyletebilirsiniz. Veya Spotify, YouTube müzik gibi eklentiler kurarak bu hoparlörden müzik de çalabilirsiniz. Bir de az önce gösterdiğim şu ses gönder özelliği nedir onu göstereyim. Bunun için Hex'e ihtiyacınız var. Hex'e geliyoruz. Buradan Frontend kısmına geliyoruz ve gördüğünüz gibi Notify Card. Buradan Explorer Download diyerek siz de kurabilirsiniz. Ben de kurulu olduğu için gözükmeyecektir ama burada yüklü zaten. Buna tıklayalım. Burada gördüğünüz gibi size bir kod veriyor. Bu kodu kopyalayıp dashboard'unuza geliyorsunuz ve bir kart ekle diyorsunuz. Buradan manueli seçiyorsunuz. Manuele gelip o kodu yapıştırıyorsunuz. Ben kendi kodumu yapıştırdım direkt. Daha sonrasında buradan media alt player dedikten sonra bir noktaya basarsanız sizdeki bağlı bütün medya player'lar gözükecektir. Buradan istediğinizi seçip buradan kendi ayarlarınızı da yapıp kaydet diyorsunuz ve burada ne yazarsanız o media player'dan text to speech olarak okuyacaktır. Ben bunu ayrıca şöyle de kullanıyorum. Raspberry Pi'ma bağlı bir USB hoparlör var. Örneğin ben annemi aradığımda ulaşamadım. Bu hoparlöre anne beni ara dediğimde hoparlörden anne beni ara şeklinde bir ses çıkıyor ve eğer telefonu sessizdeyse bunu duymuş oluyor ve beni arıyor. Bu şekilde evle iletişim halinde de kalabiliyorsunuz. Örneğin sürekli karşılaştığım bir senaryodan bahsedeyim. Kargo geldiğinde evde kimse olmadığında kargocu zile basıyor. Kimse olmadığında beni arıyor ve ben buradan dış kapıyı açıyorum ve iç kapıya geldikten sonra kapının önüne bırakabilirsiniz. Sesini çalıştırıyorum. O da buradan duyuyor, kapının önüne bırakıyor ve çıkıp gidiyor. Bir de Notify Card'da şunu göstereceğim. Tekrar kart ekle deyip manuel diyorum. Buraya bu şekilde kod eklerseniz eğer iki medya player'a aynı anda ses gönderebilirsiniz veya buraya üçüncüyü de ekleyebilirsiniz. Bu şekilde ayrı yerlerdeki hoparlörlerinize aynı anda buraya ne yazdıysanız text to speech olarak o hoparlörden aynı anda çalacaktır. Bu kodu da açıklamalar kısmında vereceğim. Bunu da gösterdikten sonra bu şekilde siz de senaryolar, otomasyonlar kurabilirsiniz ve akıllı evinizi güçlendirebilirsiniz bu şekilde. Ve son olarak son aşama Bluetooth bağlantısını stabil nasıl tutabiliriz onu göstereceğim. Ben bu konuda epey sıkıntı çektim. İlk başlarda yaklaşık 2 hafta kadar bu bağlantıyı stabil tutmak için bayağı uğraştım. Ancak bağlantı sürekli kopuyordu ve sürekli koptuğu için Bluetooth hoparlör de kendini kapatıyordu. Tekrar gidip açmam gerekiyordu. Tamam, otomatik olarak bağlanıyordu ama sürekli gidip açmak Can sıkıcıydı gerçekten ama son aşamada bunu çözdüm. Peki nasıl çözdüm? Bunun için bir koda ihtiyacımız var. File Editor'e geliyoruz ve Configuration YAML'da aşağıda açıklamalar kısmında vereceğim kodu yapıştırıyoruz. Benim kendi evimde iki tane hoparlör olduğu için burada ikisini de göstermek istedim. Burada sadece buranın isimlerini değiştirin, yeterli. Burada hangi hoparlör hangi controller'a bağlıysa buraya controller'ın MAC adresini, buraya da hoparlörün MAC adresini yazıyorsunuz. Bu kodu şu şekilde kullanacağız. Bir otomasyon oluşturacağız ve her 10 dakikada bir bu kodu terminal aracılığıyla gönder diyeceğiz. Yani bu kodun anlamı bu controller'daki bu MAC adresli hoparlöre bağlan anlamına geliyor. Bunun için de bir otomasyon oluşturacağız ve burayı kaydet deyip Home Assistant'ı yeniden başlatıyorsunuz. Daha sonrasında bir otomasyon kuracağız. Otomasyon da şu şekilde olacak. Bir otomasyon oluştura geliyoruz ve bir tetikleyici ekliyoruz. Buradan zaman ve konum ve altından zaman düzenini seçiyoruz. Burada her 10 dakikada bir bu otomasyonu çalıştırmasını istediğim için buraya 10 değil de /10 yazıyorum. Bu her 10 dakikada bir bu otomasyonu tetikleyecektir. Daha sonrasında burayı kapatıyorum ve işlem ekle bölümünden buraya shell yazıyorum. Shell yazdıktan sonra zaten configuration YAML'a eklediğimiz iki adet komut burada çıkacaktır. Buradan eğer sizde bir tane varsa 1, iki tane varsa 2, 3 tane varsa 3, her biri için ayrı bir otomasyon oluşturmanız gerekiyor. Bunun nedenini de hemen söyleyeceğim. Buradan seçiyoruz ve bunu kaydet diyoruz. Eğer iki hoparlörünüz varsa bunların aynı anda çakışmaması için ikinci otomasyon, yani ikinci komut için otomasyonu buraya bir 10 daha giriyoruz. Bunu yaptığımızda ikinci otomasyon ikinci komut için her 10 dakika 10. saniye çalışacak. Eğer komutunuz varsa üçüncü otomasyon için ise buraya 20 yazarsınız. Her 10 dakika 20 saniye sonra bu otomasyon çalışsın şeklinde yapacağız. Bunu yapmamızın sebebi de bu kodların çakışmamasını önlemek için. Yani birinci komutumuz çalışacak. Bir 10 saniye sonra ikinci komutumuz çalışacak. Bu şekilde terminaldeki kodlar da çakışmamış olacak ve her Bluetooth hoparlör için bağlantıyı stabil tutmuş olacağız. Evet, bu aşamayı da tamamladığımıza göre bu videomuzun sonuna geldik. Bu video biraz uzun olmuş olabilir. Sabırla izlediğiniz için teşekkür ederim. Ayrıca bu video için epey uğraştım. Bir beğeni ve yorum bırakarak bana destek olabilirsiniz. Ve sonraki videolardan haberdar olmak için abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.